Değerli Honda severler, değerli takipçilerimiz, Türkiye'nin en çok izlenen bayi otomobil kanalı Kamertube'dan hepinize uzun bir aradan sonra tekrar merhaba diyelim. Araya bir bayram arası girmişti. Bayramdan önce yine güncel videolarımız olmuştu. Stok bilgisi vermiştik en son. Yine Temmuz ayı için, içinde bulunduğumuz ay itibariyle yine sizlere stok bilgisi vermek için karşınızdayız diyelim. Bu videomuzda sizlere güncel stok bilgisini, stoğumuza girebilecek araçları ve stoğumuzda olmayan araçlar için sizlere bilgi aktarıyor olacağız. Öncelikle e, tabii ki Honda denince ilk akla gelen modelimiz Civic modelimizden sizlere bahsetmek istiyorum stok bilgisi anlamında. Şu an stoklarımızda hali hazırda ki yine araç bulunabilirliğinin kısır olduğu bir dönemden devam ediyoruz ve önümüzdeki süreçte yine bu durumun yaşanacağını tahmin ediyoruz. Çünkü çok adetli araç gelmediğini ve araçların da gelmeden satıldığını sizlere daha öncesinde söylemiştik. Çok uzun zaman önce aslında söylemiştik ki bu duruma geleceğini de çok çok uzun zaman önce sizlere aktarmıştık ve piyasa aynı şekilde devam etmekte ki biz kamer bayisi olarak sizlere güncel bir şekilde her dönem olduğu gibi şu anda Temmuz ayı iki bin yirmi üç yılı dönemi içinde sizlere halihazırda bulunan araçlarımızı veya sevkiyata çıkacak araçlarımızın bilgisini vermek için her dönem olduğu gibi bu dönemde de bu bilgileri aktarıyor olacağız. Öncelikle Civic modelimizden sizlere bahsetmek istiyorum. Araç satın almak isteyenler için özellikle bu videoyu planladığımızı tekrar hatırlatıyorum. Bayileri arıyoruz, araç bulamıyoruz diyenler için hani Türkiye'nin dört bir yanından bayimizi arayan ve sosyal medyadan bizleri takip edenler tabii ki kolay bir şekilde araç sahibi olabiliyor. O yüzden bu videomuzu da bu düşünceye sahip kişiler için planladığımızı söyleyelim. Civic modelimizden hemen bahsedelim. Civic'te bilindiği üzere veya bilmeyenler için Civic modelimizde iki paket bulunuyor. Şu an yanında bulunduğumuz aracımız Civic versiyonumuzun Executive Plus paketi. Yani Civic modelimizin en üst paketi aslında. Başlıca özelliklerimizde bunlardan da kısa kısa bahsedeceğim. Aracımızda bu pakete özel on yedi inç çelik jantlar, deri döşeme, Lane Watch özelliği, sağ sinyal verdiğimizde kör noktaya görüntüleme özelliğine sahip, şerit takip uyarı sistemi, şeritte tutma asistanı, akıllı hız sabitleme, sunroof, ön koltuk ısıtmaları, led farlar gibi birçok özelliğimizin bulunduğu Civic'in en dolu dolu olduğu paketimizin şu an stoklarımızda sınırlı sayıda olduğunun bilgisini verelim. Yanında bulunduğumuz aracımızda şu anda stoğumuzda sahibini bekliyor. Hemen arka tarafa doğru geldiğimizde de Civic modelimizin diğer paketi, Elegance paketinden sizlere bahsetmek istiyorum ki bu aracımızdan da şu anda stoğumuzda sadece bir adet bulunmakta ve o da yanında bulunduğumuz aracımız. Araçlarımız bu arada az önce bahsettiğim modelde, bu modelde Civic modelimizin bir beş turbo benzini yüz seksen iki beygirlik güce sahip versiyonlarımız ki Civic'lerde bir de bilindiği üzere orijinal L P G'li seçeneklerimiz var. O da şu an stoklarımızda yok ama sevkiyata çıkıp stoğumuza girecek araçlarımız var. O bilgiyi de vermiş olalım L P G'li düşünenler için diyelim.
Bizleri arayarak, showroomlarımızı ziyaret ederek bizlerden bilgi sahibi olabilirsiniz. Hızlı bir şekilde araç sahibi olabilirsiniz kısa vadede diyelim. Çünkü çok adetli aracımız olmadığını tekrar hatırlatalım. Alt paket demiştik. Civic modelimizin Elegance paketi yanında bulunduğumuz aracımız ki full'ün bir alt paketi olmasına rağmen hani full paketiyle birçok ortak özelliğe sahip. on altı inç çelik jantlar, yine alt paket olmasına rağmen sunroof özelliği, ön koltuklarda ısıtma özelliği, yedi inçlik multimedya ekranımız, yine L E D aydınlatma sistemimiz, sis farları ve uzunlar dahil, anahtarsız çalıştırma özelliği, hız sabitleme, ön arka park sensörü, geri görüş kamerası gibi yine dolu dolu bir alt paket aslında diyebileceğimiz Elegance paketimizde sahibini bekliyor. Diğer modellerimiz için yine bilgi vermeye devam edelim. Bir diğer modelimiz de Civic'in abisi diye adlandırdığımız D segmenti premium sedan sınıfı aracımız Accord versiyonumuzda yine sınırlı sayıda bulunan araçlarımızdan biri. Accord versiyonumuzda da şu an halihazırda satışta iki paketimiz bulunuyor. Şu an yanında bulunduğumuz aracımız alt paketimiz Executive versiyonu ki yine aracımızdan da bahsetmek istiyorum teknik bilgi olarak. bir beş turbo benzinli yüz doksan beygir güce sahip gayet güçlü bir motorumuz. sıfır yüz hızlanması sekiz nokta dokuz saniye ile gayet iyi bir performans çıkaran da bir motorumuz ki dört doksan uzunluğuyla da dikkat çeken bir modelimiz. İç yaşam alanı inanılmaz geniş, arka diz mesafesi inanılmaz ferah ve e, hacimli, geniş bir araç. Bagaj hacmi büyük olsun, performansı da iyi olsun ve çok daha konforlu olsun diyenler için Accord modelimizde kaçınılmaz bir seçenek diyebiliriz. Bu paketimizden de yine stoğumuzu sadece yanında bulunduğumuz aracımız stoklarımızda sahibini bekliyor. Siyah renk seçeneğiyle de gayet ön plana çıkan bir aracımız ki krom detaylarıyla da özellikle siyah renge çok yakışan bir seçeneğimiz. Accord versiyonumuzun alt paketi stoğumuzda bir adet bulunmakta. Sahibini bekliyor demiştik. Hemen Accord demişken bir üst paketi olan Executive Plus versiyonuna geçmek istiyoruz ki o da podyumda bulunan aracımız. Bu modelimizde sınırlı sayıda yine stoklarımızda bulunmakta. Bu ay için gelecek farklı bir modelimiz, yani adet olarak farklı bir aracımız yok. Sadece stoğumuzda bulunan araçlar şu anda bu ay için satışta olacak. Accord versiyonumuzun üst paketi ki bu pakete özel ayırt eden özelliklerden sizlere de bahsetmek istiyorum. Aracımızda tüm koltuklarda ısıtma özelliği, ön iki koltuk elektrikli ve hafızalı sürücü koltuğu özelliği. Alt paketine göre alt paketinde on yedi inç, bu pakete özel on sekiz inç e, jant tasarımı bizleri karşılıyor. E, telefonlar için kablosuz şarj özelliği, akıllı hız sabitleme, şerit takip uyarı sistemi, şeritte tutma asistanı, kör nokta uyarı sistemi, L E D aydınlatma sistemi, ön arka park sensörü, geri görüş kamerası gibi nefesimin yetmediği birçok özellik daha bu modelimizde bulunmakta. Yine hatırlatıyorum, aracımız bir beş VTEC Turbo teknolojisine sahip yüz doksan beygir güç üreten inanılmaz performanslı, inanılmaz hacimli bir aracımız. Yine bu aracı satın almak isteyenler için de Accord versiyonumuzun üst paketi stoklarımıza sahibini bekliyor.
Hiç kesmeden arka tarafa doğru devam edelim. Bir diğer modelimiz de S U V pazarının tabii ki önde gelen söz sahibi modellerinden birisi C R V modelimiz. Uzun zamandır stoklarımıza girmeden satılan bir modelimizdi. Şu anda yine stoklarımızda halihazırda çok sınırlı sayıda aracımız bulunmakta. İki paketimiz var. C R V'nin öncelikle yanında bulunduğumuz modelimiz alt paketi, yani Executive versiyonu. Bu modelimizde de yine bu pakete özel ki teknik bilgi de veriyorum her araç başında. Aracımız bir beş VTEC Turbo, yüz doksan üç beygir ve akıllı dört çeker özelliğine sahipti. Güzel bir dört çeker özelliğine sahip bir aracımız. Normalde önden çekişli ne anlama geliyor akıllı dört çeker özelliği diye soranlar için hemen cevabını verelim. Normalde önden çekişli bir araç ama araç zorlanmayı algıladığı zaman siz müdahale edemiyorsunuz. Herhangi bir zorlanma durumunda arkadan itişe de geçiyor. Yani akıllı dört çeker özelliği devreye girerek size en zor koşullarda da yolda bırakmıyor. Bu özelliği sayesinde de biraz rakiplerine göre ayırt eden bir özelliğimiz. Başlıca özelliklerimiz donanım anlamında açılabilir cam tavan özelliği, deri döşeme, anahtarsız giriş çıkış ve anahtarsız çalıştırma özelliği, komple L E D aydınlatma sistemi, far yıkama özelliği, ön arka park sensörü, geri görüş kamerası, ön koltuklarda ısıtma gibi özelliklerimiz de alt paket olmasına rağmen standart sunulan özelliklerimizden. Hemen bir üst versiyonuna geçiyoruz. O da hemen yanında bulunan aracımız beyaz renk seçeneğiyle, o da stoklarımıza sadece şu anda bir adet bulunmakta. O da sahibini bekliyor. Bu videoyu çektikten sonra yayını alırken belki anlık satılabilir bu araçlar. O bilgiyi de vermiş olalım. Hani videoda izledik, stokta olduğunu söylediniz, aradığınızda yok dediniz diye bir durumla da karşılaşabilirsiniz ki şu an halihazırda satışta yapıyoruz tabii ki video esnasında. C R V modelimizin üst paketi demiştik. Executive Plus versiyonu. Bu paketi de alt paketinden ayıran özelliklerden yine sizlere bahsetmek istiyorum. Elektrikli koltuk, hafızalı sürücü koltuğu özelliği, bu pakete özel on dokuz inç jantlar, alt paketinde on sekiz inç jantlarımız bulunuyor. Alt paketinde ön koltuk ısıtması, bu pakete özel arka koltuklarda da ısıtma özelliği. Yine telefonlar için kablosuz şarj özelliği bu pakete özel. Alt paketimiz bagaj kapağı manuel, üst paketinde ise elektrikli, e, açılabilme özelliğine sahip, e, bagaj sistemimiz bulunuyor. Yine direksiyonun ön kısmında hemen head-up display özelliğimiz var. Yani şeffaf yol bilgisayarı ekranı. Gözünüzü yoldan ayırmadan hızınızı görebileceğiniz, görüntüleyebileceğiniz güzel bir özelliğimiz de bulunuyor. Yani bu artı özellikleri de almak istiyorum diyenler için full paket. Yok, bu özellikler benim için çok elzem değil. Alt paketin donanımı da benim için yeterli olur diyenler için de alt paketimizde, stoklarımızda bulunuyor. Şu an stoğumuzda bilgisini verdiğimiz araçlar bu şekilde. Peki diğer modellerimiz, stoğumuzda şu anda olmayan modellerimiz Jazz versiyonu. Jazz'dan kısaca bahsetmek istiyorum.
Jazz modelimizde bir makyaj durumu söz konusu. O da yakın zamanda yine sizlere kamertube ayrıcalığıyla sizlere aktarıyor olacağız. Jazz modelimizin makyajlı kasasını bekliyoruz. Hibrit seçeneğiyle yine satışta bulunacak. Belki bu ay veya önümüzdeki ayda sarkabilir. Bunun bilgisini de sizlere aktarıyor olacağız. Şu an Jazz modelimiz için stok bilgisi veremiyoruz. Yine stoğumuzda olmayan bir diğer modelimizde çokça sorulan, özellikle B sedan grubunun şu an önde gelen araçlarından birisi City modelimiz ki burada bir parantez açalım. Ö T V muafiyetli almak isteyenler, yani raporla engelli aracı olarak almak isteyenler için de güzel bir seçenek ki limitte şu anda biraz sınırda bulunan da bir aracımız. City modelimiz şu an stoklarımızda bulunmuyor ama gelecek araçlarımız içerisinde belki olabilir. Bunun için de bizleri ara ara arayarak araç var mı yok mu şeklinde yine bilgi almanızı tavsiye ediyoruz. Yine şu anda teşhirimizde bulunmayan bir de H R V modelimiz vardı. H R V modelimiz için de yine ay içerisinde gelecek araçlarımız olacak. Bunun için de bizleri arayarak yine stok bilgisi alabilirsiniz. H R V modelimiz için de şu an satışımız var. Onun da bilgisini vermiş olalım. Şu anda bütün modelleri aslında sıraladık. Şu anda stoğumuzda bulunan araçları sizlere aktardık. Gelecek olan araçlarımızın olduğunu söyledik. Bunlar için bizleri arayarak veya showroomlarımızı ziyaret ederek bilgi sahibi olabilirsiniz. Araç satın almak isteyenler bizleri arayabilir, bilgi sahibi olabilir şeklinde stok bilgisini bu şekilde aktarmış olalım. Araçlarımızla alakalı her model için kanalımızda detaylı videolarımız bulunmakta. Özellikle en son Civic modeli için bir tanıtım videosu gerçekleştirmiştik. Civic modeli alakalı yine detaylı bilgi sahibi olmak isteyenler yukarıya bırakmış olduğumuz linkten Civic ile alakalı detaylı bilgiye ulaşabilirler. Kanalımızda da yine her model için dediğimiz gibi ayrı ayrı özellikle kullanım kılavuzu videolarımız çok ön plana çıkıyor. Araçları detaylı anlattığımız, paket pakete ayırdığımız bütün özellikleri yine kanalımızda izleyerek bilgi sahibi olabilirsiniz. Bu noktada da videomuzu sonlandıralım. Yine bir sonraki videolarımızda tekrar görüşmek ümidiyle otomobil dünyasında hayal kurduğunuz her yolda kamer ışığınız olsun. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın ve kamerle kalın.